Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomda start stop devre dışı kaldığı zaman resetleme işlemini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Aracınızın özelinde start stop olsa bile akü zayıfladığı zaman, akü değişimi yaptığınız zaman resetlemeniz lazım arkadaşlar. Resetlemediğiniz sürece akü start stop özelliği olsa dahi maalesef ki çalışmıyor. İşte bunu programsız şekilde çok kolay bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Burada yapmamız gereken öncelikle kısa farlarımızı açıyoruz. Daha sonra düğmemize basıyoruz. Elektrik geldikten sonra hızlı bir şekilde 5 kere selektör yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra 3 kere frene basıyorum. 1, 2 ve 3. Sonra burada akü simgesi yanıp sönecek arkadaşlar. Akü resetleme işlemi gerçekleşecek. Sonrasında tabii ki devrede olmayan start stop tekrardan devreye girecek. Evet, akümüz yanıp söndü. Şu an için resetleme işlemi gerçekleşti. Umarım faydalı olmuştur. Bu videoya like atarsanız daha fazla kişinin de görmesini sağlarsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.